Mutasyonlu koronavirüs kapalı ortamlarda havada 3 saat asılı kalabilme özelliğine sahiptir. Bu nedenle yaşam alanlarımızdaki soluduğumuz havanın dezenfeksiyonu artık daha da önem kazanmıştır. Sonic 1800 ultrasonik sisleme cihazı su bazlı tüm dezenfektanları ultrasonik atomizasyon tekniğiyle soğuk buhar haline getirerek ortam dezenfeksiyonu yapar. SuperOX su bazlı yeni nesil dezenfektan, COVID-19 dahil olmak üzere bakteri ve virüsleri ilk 90 saniyede %99.99 oranında yok eder. Standart ULV sisleme cihazları kullanılan dezenfektanı 50 mikron büyüklüğünde parçacıklara ayırarak ortama verirken, SuperOX sisleme cihazı 1 mikron partikül boyutuna kadar indirerek dezenfektanı havayla aynı ağırlığa getirir. Sonic 1800 ortam sisleme cihazı 15 litrelik dezenfektan kapasitesiyle 1 saatte 200 metrekare alanı dezenfekte edebilmektedir. Cihaz, manuel olarak ya da uzaktan kumandasıyla kontrol edilebilmektedir. Uygulandığı yeri ıslatmaz, damlama yapmaz ve leke bırakmaz. Ortamda bulunan elektronik cihazlara zarar vermez. Hava nemlendirme ve koku giderme amacıyla da kullanılabilir. Sonic 1800 ortam sisleme cihazı kompakt yapısıyla kolayca monte edilir. Cihaz 3 bölümden oluşmaktadır. Buharın ortama salındığı kısım olan baca, dezenfektanın yer aldığı tank bölümü ve sislemenin yapıldığı alt ünite. Uygulama sırasında kullanılan dezenfektan en az cihaz kadar önemlidir. SuperOX su bazlı yeni nesil dezenfektan, ortam sisleme yöntemi için en uygun dezenfektandır. Cihazın üst kısmında yer alan kapak açılarak Superox'un su bazlı dezenfektanı tankın içerisine eklenir. Cihaza konulan dezenfektan 1/3 oranında suyla seyreltilir. Ortam nem ayarını istediğiniz oranda artırıp azaltabilirsiniz. Uyku moduyla istediğiniz zaman ekranı kapatabilirsiniz. Cihazın hava filtresine organik kokular damlatarak ortamın hoş kokmasını sağlayabilirsiniz. Esnek ve katlanabilir spiral hortum aparatı sayesinde çok daha efektif bir kullanım sağlanır. Kullanılan suya bağlı olarak zaman içerisinde kristaller kireç tutabilir. Bu nedenle kirecin durumuna bağlı olarak ayda bir ya da iki kez temizleme ve bakım işleminin yapılması tavsiye edilmektedir. Suyun içerisine limon tuzu ya da sirke eklenerek cihazın beraberinde gelen fırça yardımıyla filtrelerin etrafı temizlenir.
Sağlıklı ve güvenilir ortamlar için SuperOX Sonic 1800 Ultrasonik Sisleme Cihazı.